Canlı yayın programları ile ilgili bazı önemli açıklamaları da yaparak hazırlıklarımızda veya yayın öncesi bilmemiz gereken, teknik olarak bilinmesi gereken konuları sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapmak istediğimiz programlarda televizyon yayıncılığında olduğu gibi aynı tıpkısı benzeri duyurular yaparak akşamki programlarımız veya yapmak istediğimiz program saatlerimiz size verildikten sonra oluşturacağımız yayın ortamına sizlerin de katılabilmesi için iki tane önemli konuyu açıklamak istiyorum. Düşündüğümüz bir misafir odalarımız olacak. Tabii bunlar uzaktan katılımla oluşacak. Misafir odalarında oraya verdiğimiz kodlarla gelinecek. O verdiğimiz saatlerde izin verildiği zaman konuşma odamıza da davet edilecek. Onlar konuşma odamızda sohbete katılabilecekler. Ama bazı programlarımız olacak ki sadece açık oturum gibi belli kişilerin konuşmacı olacağı, misafir olan kesimin de misafir odasında olayı takip edeceğim. Tabii bunlarla ilgili gündüz yaptığımız duyurularda sizlere ulaşım kodları, ulaşım şifreleri verilecek. O şifrelerle gelinerek o söz konusu oturumun başlama saati öncesi herkes yerini alacak ve bu şekilde sağlıklı bir şekilde konularımızı, anlatmak istediklerimizi, gelişmeleri o arada aktarmış olacağız. Onun için örneğin sosyal paylaşım sitelerinde veya bizim kendi haber sitemiz üzerinden yapacak olduğumuz canlı yayın için oralarda yorum yapma, sorular sorma hakkımız, şansımız olacak. Oturuma katılanlar zaten oturumda kendileri oturumu devam ettirecekler.
Daha sonra yayın bittikten sonra yaptığımız oturumla ilgili alacağımız kayıtlar yeniden montaj yapılarak kalıcı bir şekilde Pamukova Haber'e veya bizlere ait olan uzun yıllardan beri yüzlerce videomuzun bulunduğu haber sayfalarına daha uzman bir şekilde, daha profesyonel bir şekilde oralarda yayınlanmaya başlayacak. Duyurmak istediğimiz habercilik, haber özelliği olan konular da haber yapılarak oralara linkler eklenecek. Kısaca ve anlatmak istediğimiz sorunlarımız, haberlerimiz, sıkıntılarımız, iyi günlerimiz, eğlence günlerimiz ya da iyi acı tatlı günlerimizi habercilik konumunda ne yapacağız? Arşivlemiş olacağız. Tabii bunlar yaparken bunların daha sağlıklı olmasını istiyoruz. Bunların kurallara, yasalara uygun şekilde yürümesini istiyoruz. Bunun için de ben inanıyorum ki daha güzel ve daha doğru şeyler yapabileceğiz. Önümüzde sıkıntılı bir günler var. Havalarında kışa doğru gitmesiyle bizim ve dünyanın başında bela olan korkumuz hastalık, virüs var. Bununla ilgili birçok sıkıntılarımız olacaktır. Sosyal anlamda toplumsal yaşamın dışında kalıyoruz. Bunları bir yerde de kolaylaştırabilmek için, sosyal yapıdan uzak kalmamak için bu tür yayınların yapılması için ben gayret ettim ve bundan sonra da bu şekilde olacağını tahmin ediyorum ve şimdiden hazır olmamız gerekir. Çünkü önümüzdeki bir hayat var, çocuklarımız var, geleceğimiz var, insanlarımız var, hepimizin sorumlulukları var.
Bu sorumluluklar içerisinde güzel şeyler yapmak için öncelikle iletişim şart ve biz artık basın demiyoruz da iletişim diyoruz. Bu işi bu şekilde yapacağıma inanıyorum, yapacağımıza inanıyoruz. Ben tekrar başarılar diliyorum size, bize, hepimize. Kolay gelsin diyorum. İleriki anlatmak istediğimiz, size aydınlatmak istediğimiz, yapacak olduğumuz bu yolda konuları, bilgileri paylaşmak için yer yer ve bu şekilde kısa videolarla paylaşarak o güzel hedeflediğimiz yola doğru gidiyoruz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.